Senin için yasak dediler… -Yasaklar çiğnenmek içindir dedim. Senin için imkansız dediler… -Önemli olan imkansızı başarmak dedim. Senin için olmaz dediler… -Dünyada olmayacak şey yok dedim. Senin için zor dediler… -Kolay olsaydı değeri olmazdı dedim. Onda bulduğun nedir ki dediler… Herkeste arayıp bulamadığım dedim. Senin için o ne dediler… Hayattaki gülen yüzüm dedim. Ona öyle nasıl bağlandın dediler… Ben değil, o bağladı dedim. O da senin gibi sevdim dediler. İşte cevap veremediğim tek şey buydu. Eğer bunu bilmiyorsan vazgeç dediler… -Vazgeçecek olsaydım sevmezdim dedim.